Merhaba arkadaşlar, ben Kaplan. Bugün sizlerle arkadaşlar e, Minecraft'ta bilinmeyen on şey adlı videoyu yapacağız. Hemen dünyamıza girelim. Evet, ilk olayımızdan başlıyoruz. Olay derken ilk olayımız arkadaşlar duvar saati. Arkadaşlar şu şekilde e, eşya koyacağı yerine e, böyle bir saat koyarsanız arkadaşlar duvar saati yaparsınız. Ama bunu böyle duvara koyamazsınız mesela. İlla bunun arkasında eşya çerçevesi olması lazım. Yoksa olmaz. Bu şekilde de duvar saati yapabilirsiniz. Evet. İkinci şeyimize geçiyoruz. Arkadaşlar buzlar e, bizi böyle kaydırdığı için buzların üstünde koşarsanız normal koşmadan daha hızlı olursunuz. Mesela şimdi koşayım. Bir dakika. Bakın koşuyorum. <laughs> Uçtuk yanlışlıkla. Bir dakika arkadaşlar, uçmadan koşalım. Hop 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 hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha hızlıydık. Hele buranın üstünü kapatarak koşarsanız aşırı hızlı koşarsınız arkadaşlar. Tabii ben şu anda uçtuğum için arkadaşlar bunu siz survival'da deneyin. Ee, sürekli böyle e, ileri tuşuna basılı tutup yani koşup e, zıpla tuşuna basarsanız bu şekilde çok hızlı gidebilirsiniz. Şöyle tekrar deneyeyim. Evet, gördüğünüz gibi uçuyor benim karakter. Kreatifde olduğum için olmuyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü olayıma geç, üçüncü olaya geçelim. Ee, arkadaşlar şu yarım blokları biliyorsunuzdur hepiniz. Eğer bu yarım bloklarla e, şu redstone'u böyle alttan geçirirseniz ve şuraya bağlarsanız bağlantıda hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Şuradan direkt buraya gelir. Evet, deneyelim isterseniz. Butona tıklıyorum, enerji veriyorum yani. Gördüğünüz gibi buralar parladı. Ee, enerjimiz buraya doğru geldi. Tekrar göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi e, enerjimiz buraya doğru geliyor ve burada istediğimiz enerjiyi kullanabiliyoruz. Yani enerjiyi kullanmak istiyorsak istediğimiz cihazı koyup kullanabiliyoruz. Dördüncüye geçelim. Arkadaşlar e, biliyorsunuz Nether bloğun üzerine ateş yakarsanız bu sınırsız, sonsuz yanar yani arkadaşlar. Ama eğer şuraya yakarsanız bu mutlaka söner ve bunun sönme süresi on beş saniye sürer. Arkadaşlar şu an yağmur yağdığı için hemen sönüyor, sönüyor. O yüzden gösteremiyorum. Bunu eğer yakıp beklerseniz yağmur yağmadığında arkadaşlar görürsünüz. Ee, şey on beş saniye sonra o ateş söner. Eğer yatakta yatarsanız arkadaşlar diğer şeyimize geçelim. Eğer yatakta yatarsanız ve şuraya başka bir canavar vesaire kafası koyarsanız, uyursanız bakın gördüğünüz gibi bu bizim kendi kafamız gibi gözüküyor. Bakın görüyor musunuz? Sanki kafayı biz takmışız gibi gözüküyor. Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da bu şekilde bilmediğiniz şeylere devam edelim. Şimdi sabah oldu, uyuyamayacağız. Evet, hala uyuyoruz. Neyse, aslında uyum-, uyuyamaya başlayacağız. Uyuyamamaya başlayacağız. Evet, altıncı olayımıza geçelim arkadaşlar. Ee, hemen şuradan gerekli malzemeyi alayım ben. Evet. Ee, biliyorsunuz şurada eşya koyma saksı var yani arkadaşlar. Eğer bu saksının üzerine bir ağaç fidanı koyarsanız ve elinize e, kemik tozu alırsanız arkadaşlar, yani bone meal, buna tıklarsanız bu büyümez. Sadece saksıya tıklar. Bu büyümez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece saksıya tıklar. Normalde bir fidana tıklarken o ağaç olurken e, bunda tıklarken arkadaşlar ağaç olmaz. Evet, diğer olayımıza geçelim. E, yedi. Arkadaşlar e, bu iksirle alakalı bir şey. E, bunu çok e, cidden çoğunuz bilmiyor olabilirsiniz. Bilenler de olabilir mutlaka. Sıkıntı yok. Evet. Splash Potion of Harming. Yani patlama iksiri. Arkadaşlar eğer bunu Creeper'a atarsanız bakın canı gitti. Ama zombiye atarsanız evet canı gitmiyor. Ölmüyor yani arkadaşlar, çok garip. Peki can iksiri. Can iksiri bütün mobların canını doldurabilir diye düşünüyorsunuz. Creeper'a atalım. Evet. Canını doldurdu arkadaşlar. Zombiye atalım. Gördüğünüz gibi canı gidiyor. Evet, çok garip. Gördüğünüz gibi canı gidiyor. Bakın öldü. Eti falan düştü. X P'si düştü. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde e, hani ne diyeyim, canavarlara zombi bu can şeyinden, can iksirinden e, ölüyor attıkça. Oğlum konuşamadım lan. Can iksirini arkadaşlar zombiye atarsanız canı gidiyor ve ölüyor. Eğer çok atarsanız ölüyor. Bir iki canını falan götürüyor her atışımızda. Şimdi diğer e, şeyimize geçelim. Sekizinci. E, ben bu e, küçük zombiyi bazıları velet de diyor. Bu velet zombi arkadaşlar e, güneşe çıkarırsak bu yanmıyor. Evet, çok garip, yanmıyor ya. Baksanıza abi. Küçük zombi yanmıyor. Hormonlu mu bu? Yanmıyor yani. Neyse, abartmayayım. Ee, küçük zombi yanmıyor arkadaşlar. Bunu bilesiniz. Bu da bizim için çok azılı bir düşman olduğunu gösteriyor. Neyse, şimdi diğer şeyimize geçelim. Dokuzuncu bilmediğimiz şey. Yani az bildiğimiz şey. Eğer şu şeyleri koyarsak içine ne olur biliyor musunuz? Normalde bir eşyayı bize verir bu dispenser ya. Şu e, gördüğünüz dispenser. E, içine koyduğumuz bir şey enerji verince bize doğru verir. Ancak şu e, şurada olan şeyleri içine koyarsak bize vermez. Bakın mesela deneyelim, şu dördünden birini deneyelim. Bakın.
Bakın suyu denedik arkadaşlar. Ee, oğlum gitti lan. Suyu denedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bize vermedi ama burada aktı. Aynı şey lav için de geçerli. Aynı o da o şekilde akar. Arkadaşlar şurada bir tane köylü yumurtası vardı. Onu da gösterelim. Hemen bir tane köylü yumurtası alalım. Hop nerede? Tamam. Köylü yumurtası arkadaşlar e, deneyeceğiz. Bu buradaydı arkadaşlar. Şimdi e, diğer şeyimize geçelim. Ha şu gitmiş. Şunu hemen düzenleyelim. Hemen geliyorum. Evet geldik. Şimdi arkadaşlar şu ikisinden birini deneyelim. Suyu denedik. Hop. Gördünüz mü? İksir attı. Evet şurada bir tane iksir vardı ya. Bu iksir de bize değil atıyor. Diğer şeyi denedik arkadaşlar. Bu iksir de bize gelmiyor. Sonra neyi gösterecek? Evet. Şu ateş atan şey var ya. Eğer bunu da koyarsak bunu bize vermez. Atar. Ee, şimdi şu oku göstereceğim. Bakın gösteriyorum. Tavuk çekil bak kafana gelir. Evet. Hah evet. Köylüye tıkladığımızda da e, yumurtayı bize vermez. Aynı bu şekilde o canlıyı canlandırır arkadaşlar. E, bunu da bilirsiniz. Şimdi e, şeye geçelim. Aa oku yapmamışım ben. Oku yapmamışım abi. Arkadaşlar hemen oku da göstereyim size. Zaten göstermedim büyük ihtimalle. Evet okumuzu bulalım. Ee, şöyle okumuzu koyalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Ok da aynı şekilde bize vermiyor ve o oku atıyor bakın. Gördünüz mü? Attı, buraya saplandı ok. Tekrar göstereyim. Dur. Hop. Attı, gördünüz mü? İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu ok atıyor ve özel olarak son olarak gösteriyorum. T N T. Eğer bu T N T'yi koyarsak bizim envanterimize vermez. Yani bizim yanımıza düşürmez ve ne yapar biliyor musunuz? Dur şokları alalım. Evet. Ne yapar biliyor musunuz? Oğlum benim burnum tıkanmış lan. <laughs> Çok garip konuşuyorum. Evet. Tıklıyorum. Allah! T N T bize vermez ve patlatır. O patladı. Gördünüz mü? Şu Creeper'ımıza da cam basalım. Evet. Son şeyimize geliyoruz. on diye özellikle gösterdim. Eğer Creeper'lara yıldırım düşerse bu elektrikli Creeper olur. Ve e, patladığında dört kat fazla hasar verir. Şimdi onu gösteremiyorum. Kusura bakmayın, onun için bazı uygulamalar falan gerekiyor. Vesaire ya da rastgele e, şimşek çarparsa Creeper'ın üzerine bu elektrikli Creeper olur. Voltajlı Creeper diyenler de var.
Ve işte dört katı fazla hasar verir. Patladığında mesela şuraya full götürür. E, deneyebilirsiniz onu da. Başka videolardan görebilirsiniz yani. Elektrikli Creeper yazarak. Evet, köylümüz. Bu çok masum gözükebilir. Sen aslında çok kötü birisin. Arkadaşlar, köylünün üzerine yıldırım düşerse bu cadı olur. Evet, o bize iksir atan cadı var ya, ondan olur. Ve tam bir kötülük şeyi olur yani, ne denir? Masum gibi gözüküp e, kötü birine dönüşebilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.